Hmm. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar bir şey yani. Umarım size.
<laughs> Herkese merhabalar. Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Geçen yıl bir dondurma tarifi paylaşmıştım. Geçen yıl o kadar izlenmese de bu yıl gayet güzel izlendi. Çok yüksek izlemeler elde etti. Neden? Çünkü buzlanma yapmayan gerçek orijinal bir dondurma tarifiydi. Benden farklı dondurma tarifi isteyen arkadaşlar oldu. Bunlardan aklımda kalan kakaolu ve çikolatalı dondurmaydı. Bu videomda sizler için güzel bir kakaolu ve çikolatalı dondurma çektim. Umarım beğenirsiniz. Videoya başlamadan önce videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kullanacağım malzemeler beş yüz mililitre çiftlik sağma süt, yüz gram toz şeker, yirmi beş gram kakao, yirmi beş gram bitter kuvertür. Bulamazsanız koymasanız olur. Yalnız koymanızı tavsiye ediyorum lezzet açısından. Ve dört gram saf salep. Saf salebe ulaşamazsanız videonun altından açıklama bölümünden link ekleyeceğim. Oradan temin edebilirsiniz. Önce sütü ocağın üstüne alıyorum. Tezgahın üstüne bir pişirme kağıdı serdim. Toz şekeri, kakaoyu ve saf salebi döktüm. Bunların üçünü birbirine bu şekilde entegre ediyorum. Bunu yapmamın amacı topaklanmayı önlemek. Sütün altını tutmaması için yavaş yavaş karıştırarak sütün kaynamasını bekledim. Süt şu anda kaynadı. Gördüğünüz bu karışımı, daha önce hazırlamış olduğum karışımı yavaş yavaş süte ilave ederek hızlı bir şekilde çırpıyorum ki topaklanma yapmasın. Saf salep, toz şeker ve kakao karışımını topaklama yapmadan başarılı bir şekilde karıştırdım. Ocak orta ateşte böyle yavaş yavaş karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Daha önceki videolarımda da görmüş olduğunuz gibi dondurmamızı bu şekilde soğutma yaparak pişiriyoruz ki taşma yapmasın. Çünkü orta ateşte pişiriyoruz. Kısık ateşte pişirmiyoruz. Dondurmanın hazır olup olmadığını şöyle kepçeyi daldırıp ters çeviriyoruz. Kepçenin arkasında bakın bu şekilde gözenekler, arı peteği gibi gözenekler açıldığı zaman e, bu karışım kepçenin üstünü kaplayıp tutmadığı zaman henüz pişmeye ihtiyacı var demektir. Bu gözenekler tamamen kapanıncaya kadar, kepçenin üstünü bu karışım kaplayıncaya kadar Pişirmeye devam ediyoruz. Bu pişirmiş olduğunuz dondurmanın çok veya az olmasına bağlı olarak dakika değişebilir. on beş dakikada olabilir, kırk beş dakikada olabilir ama böyle yarım litre, bir litre sütlerde ortalama on beş yirmi dakikayı bulmaktadır. Tam on üç dakika pişirdim. Kepçemi daldırdım. Şöyle çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi hiç gözenek kalmadı. Bütün gözenekler kapandı. Kepçeyi kapladı bu karışım. Ee, yarım litre sütten yaptığım için on üç dakikada hazır oldu. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ve daha önceden hazırlamış olduğum kuvertürleri ekliyorum, çikolataları. Çikolatayı baştan eklemiyoruz. Çünkü çikolata yanıcı bir madde. Bunu baştan eklerseniz yanar. Çikolatalar e, bu karışımın içerisinde çözülünceye kadar bu şekilde sütü aktararak çikolataların çözülmesini, karışımın içerisine homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Ardından karışımımı oda ısısına gelmesi için bekleteceğim ve yine ara ara karıştırarak bekleteceğim ki üstüne kabuk yapmasın, üstüne bir tabaka yapmasın. Dondurma harcım oda ısısına geldi. Şimdi bu plastik kabın içerisine alıp dolabın derin dondurucu bölümüne alacağım. Bu şekilde üstü açık bir şekilde dolabın derin dondurucusuna alıyorum. Dondurmam dolapta dört saat bekledi. Şu an kıvamı bu şekilde. Bir katlama yapacağım. Şöyle önce kenarlarını güzelce kazıyorum. Hızlı bir şekilde katlamasını yapıp tekrar dolaba atacağım. Bu işlemi üç dört defa dört saatte bir kere tekrarlayacağım. Ardından dondurma yemeğe hazır. E, aslında bu şekilde de dondurulup yiyilebilir ama e, yiyim kalitesi biraz düşer. Onun için böyle katlayıp da dondurmayı kabartmak daha iyi. Dondurmamı dörder saat arayla üç defa katladım ve dolabın derin dondurucusuna koyduktan sonra yirmi dört saat sonra dondurmam şu anda yemeğe hazır. Buzlanma kesinlikle yok. Böyle gayet sağlam, güçlü bir dondurma yine. Daha önceki yapmış olduğum vanilyalı dondurma gibi, geçen yıl yapmış olduğum gibi. Şöyle, şöyle buradan göstereyim yakından arkadaşlar. Dondurmamı yaptım. Başarılı bir şekilde bitirdim. Külaha almadım. Külah almaya zaten gerek yok. Çünkü evde yiyeceğiz. Önemli olan dondurmanın nasıl yapıldığını sizin görmeniz, öğrenmeniz. Tadımını kızıma bırakacağım. Masanın üstüne koyacağım. Çıkması için de bir sandalye bırakacağım. Bakalım kızım ne tepki verecek? Yiyince beğenecek mi, beğenmeyecek mi? Kızımın gurmeliğine ben güveniyorum. Sizlerin de güvendiğine inanıyorum. Hadi bakalım.
Çocuğum, çocuğum, çocuğum.
Nasıl hanımla, güzel mi?
Kamale.
<laughs> Kamera. Güzel mi? Güzel mi hanımla?
Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar bir şey yani. Umarım size.
<laughs> Döktün döktün. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sanal fırında kalın. Hoşça kalın.